Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok soğuk bir hava var. Kar yağışı bekleniyor akşama doğru. Yarın da hava karlı gösteriyor. Karın soğuğu da inmiş. Oğlaklarımızla beraber yine meradayız. Artık oğlaklarımızı almadan dışarıya çıkmıyoruz. Zaten uyum sürecini sizlere video olarak yapmıştık. Şu an ortalama bir aylıklar, bir ayı geçen oğlaklarımız da var içerisinde. Yine tam bir aylıklar var. Bir ayı daha geçmemiş de var. Şu tam ortadaki oğlağımız, şu son doğan oğlağımız. Bunu da kanalımızda anket yapmıştık. İlk doğduğunda emzirirken videosunu çekmiştim ben onun. İki tane izleyicimiz isim önerisinde bulunmuştu. İpek ve Akperçem diye. İki tane isim önerisi olduğu için şimdi birinden birini seçmek olmaz. Sizlere sormuştuk. Kanalımızın topluluk bölümünde anket yaptık. O anketi de yansıtırım ben ekrana. yüzde altmış beşti ben baktığımda en son. Akperçem kazandı. İsmini Akperçem olarak yavrumuzun koyduk. Normalde genelde bizim keçilerimizde de oğlaklarımızda da isimlerini zamanla alıyorlar. Bir aya, bir buçuk aya kalmadan bir şey oluyor, ismini alıyor. Ya doğduğu sırada alıyor. Mesela şu siyah olan oğlağımız annesi ölmüştü. Annesinin adını ona verdik gibi. Yine geçen seneki oğlaklarımız da o şekildeydi. İlk doğana ilk nur dedik. Erkeğine ilk kan dedik. Ramazan ayında doğan vardı, Ramazan dedik gibi. Böyle bir şekilde isimlerini alıyorlar. Ama o oğlağımızın ismi yoktu. Güzel de oldu. İzleyicilerimizden böyle öneri geldi. Tam da aynı videoda iki tane öneri gelince sizlere ankette sunduk. Sizler de Akperçem'i daha uygun buldunuz. İki isim de güzeldi ama o kazandı. Oğlağımızın ismi Akperçem oldu. Şimdi ben size oğlaklarımızı da detaylı göstereceğim. Bunların uyum süreçlerini, alışma süreçlerini zaten kanalımızda yapmıştık. beş gün sürmüştü. İlk gün iki tane çıkardık. İkinci gün üç tane. Böyle artırdık. Son gün, yani beşinci gün üç tane oğlağımızın hepsini birden çıkarıp sekiz oğlağımızı da dışarıya çıkarmıştık. Şu siyah oğlağımıza çok yorum gelmiş. Çok beğenmişsiniz bunu. Hepsi öyle gerçi. Hepsini, hepsinin kendine göre güzel özellikleri var. Maşallah gelişimleri güzel seyrediyor. Meradan uyumları da güzel. Bunun ben videosunu yapmıştım. Yapay besleme yaptığımızı anlatmıştım. Neden biberonla beslediğimizi göstermiştim. Ee, bir artısından biri de meraya çok hızlı adapte olmaları. Verdiğimiz otu ve yemi çok hızlı keşfetmeleri. Bizim hayvanlarımıza biz on beş günlükken önlerine kaba yem koyuyoruz. on beş gün olduktan itibaren keşfetmeye başlıyorlar. Hatta yirmi yirmi beş günlük olduklarında da artık yem yemeye başlıyorlar. Normalde çok zordur. yirmi günlük bir oğlan yeme düşmesi zordur. Bizim daha bir aya varmadan oğlaklarımız artık yemden faydalanıyor duruma geliyorlar. Bunda da dediğim gibi ben kendimce yapay beslemenin avantajı olduğunu düşünüyorum. Bunun detaylı zaten videosunu yapmıştık. Daha da e, konuyu şey yapmayalım. Oradan izlemek isteyenler neden biberonla baktığımızı üç açıdan, hem hayvan açısından, yani anne açısından, hem oğlak açısından, yavru açısından, hem de işletmeci açısından artılarını eksilerini değerlendirmiştik.
Ona da bakabilirsiniz. Yine şu beyaz olan oğlağımız çok seviliyor. Bunu çok soran var. Instagram'dan yazan da çok. Erkek bu. Dişi değil. Dişi olmasını çok isterdim. Yani böyle beyaz pamuk gibi bir tane sürümüzde dişi hayvanımız olsun isterdim. Böyle renkli sürüyü çok seviyorum ben. Hepsi tek renk kızıl kahve oluyor genelde. Öyle çok sevmiyorum. Şuradan uzaklaştıralım. Evet, burada ufak tefek ekili bir yer var. Hayvanlarımızı yanaştırmayalım. Çok uzak yerlere gitmedim bugün. Çünkü yağış bekleniyor. Karla karışık yağmur gösteriyor bugün için. Yarın kar gösteriyor. Hem hava da soğuk. Şimdi yağış olursa hayvanlarımızı da üşütmeyelim. Üşütmeye gerek yok. Evimizin yakın bölgesindeyiz. Herhalde bir on dakikaya buradan evimize ulaşırız. Şu tarafta kaldı evimiz. Çok hızlı bir şekilde eve ulaşabilmek adına böyle yaptım. Şöyle bir çökelim bakalım. Yanımıza gelen oğlak olursa size göstereyim. Bakalım ilk kim gelecek. İlk doğanımızın erkeği geldi. Artık çok böyle yanıma gelmemeye başladılar. Önceden hiç oturmaya fırsat vermiyorlardı bana. Gel. Tamam git hadi git. Git. Git ot ye, ot yok. Süt istiyor tabi ama süt saati yok daha. Daha süt saatine var. Evet, bu da ak perçemimiz. Alnındaki beyazlıktan dolayı böyle bir isim önerdi izleyicimiz. Sevildi demek ki sizlerden de. Aslında yorumlarda daha çok İpek yazıyordu ama oylamadan ak perçem çıktı. Çıkma üstüme. Şu beyazı da gösterelim. Bu da oğlumuz. Evet, ayağa kalkayım tekrar. Şöyle oğlakları size gösterelim. İlk günler bu kuru otları yemiyorlardı. Sürekli yeşillere gidiyorlardı. Size videolarını zaten yapmıştım, göstermiştim. Videolarda da artık hayvanlara, oğlaklara daha çok yer vermeye çalışacağım. Yorumlar daha çok bu yönde. Yorumlara çok takma diyorsunuz ama sonuçta izleyeni de görsel olarak tatmin etmesi lazım. Ben de aynı zamanda bir hem YouTube içerik üreticisi olduğum gibi aynı zamanda da YouTube'dan video da çok izliyorum. Benim de tabii izlerken istediğim şeyler olabiliyor içerik üreticilerinden. Sizlerin de taleplerini yerine getirmeye çalışıyorum.
Keçilerimiz arkadalar. Keçiler artık bu bölgeyi çok iyi tanıyorlar zaten. Orada dökülmüş yapraklar var. Oradalar. Aslında ben gitsem herhalde bunlar da peşimden gelirler aynen. Yani oğlakların bu takip özelliği çok güzel. Normalde annelerini takip etmeleri lazım. Her oğlak annesinin yanında olması lazım ama anne de olarak tabii bizi gördükleri için bizi takip ediyorlar. Bu da benim işime geliyor açıkçası. En azından ilk aşamada merayı tanıyana kadar bu şekilde sürekli bizim peşimizde olmaları güzel. Merayı öğrendikten sonra zaten istedikleri şekilde dolaşabilirler. Şimdi merayı tam bilmedikleri için bazen beni göremiyorlar. Buralara bir iki sefer daha gelmiştik. Burayı biliyorlar. Bilmediğimiz yer olduğunda özellikle, ilk defa gittiğimiz bir yer olduğunda özellikle beni göremedikleri zaman çok korkuyorlar. Hemen bağırıyorlar. Zaten arkada bir bağırma sesi duyduğum zaman ya ses veriyorum ya yanıma doğru yaklaşıyorum. Hemen yanıma koşa koşa geliyorlar. Şimdi kanalımızda inşallah yine çokça sorulan bir soru var. Kapalı beslemeyi nasıl yapabiliriz? Bununla alakalı uzun bir video hazırlığı içerisindeyim. Zor bir konu. Yani konuşmaya kalırsa iki üç saat hiç aralıksız konuşulabilecek bir konu. Sindirim sistemi, yine bitkilerle alakalı, hayvanın yapısıyla alakalı. Kapalı besleme çok derin bir konu. Çokça da soru geldiği için o kadar uzun olmaz ama yine izleyiciye bir yol gösterici, fikir edindirici şeyler yapmak istiyorum. Bu aralar özellikle de kış gelince kapalı besleme sorusu çokça sorulmaya başladı. Şöyle bir yandan da keçilerimizi kontrol edelim. Bu taraflarda çok bir şey yok ama şu ileride ekinler var, oraya gitmesinler. Hiç belli olmaz, aradan kaçabilirler. Gerçi bizim keçilerimizin çok öyle huyları yok ama şu karşıda ayvalar var, muhtemelen oraya gidecekler. Biz hiç ekine hayvanları sokmadığımız için hayvanlar biliyorlar nereye gireceklerini, nereye girmeyeceklerini genelde. Yani güveniyorum yani o konuda hayvanlarımıza. Şuradan bir çıkalım. Aynen. İleride ayva var, oraya doğru gitmişler. Evet, onlar rahat geçti de biz buradan biraz zor geçeceğiz. Şöyle yapalım. Arkada oğlak da bırakmayalım. Oğlaklar yanımızda.
Evet, geldim hepsi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsi gelmiş. Keçilerimizin yanına doğru gidelim. Bizim bu bölgede böyle dökülmüş ayva yaprakları çok fazla. Ayva da var tabii altlarında. Hayvanlar ayva da yiyorlar. Yine yapraklarından da yiyorlar. Oğlakları da. Şöyle bakalım. Beyaz arkada kalıyor sürekli. Biraz daha ağır. Ötekilere göre biraz daha ağır kanlı. Ötekiler maşallah çok hareketliler. Biraz daha yavaş kalıyor bu. Şöyle yanlarına gidelim bakalım. Ayva kalmış mı? Bulabiliyorlar mı? Artık ayva kalmamış. Yapraklarından yiyorlar. Şurada kışın bitmesine de çok bir şey kalmadı. E, tabii daha kış gelmedi. Daha kar bir şey görmedik. Ama zaman açısından da bir şey kalmadı. Ocak neredeyse bitti sayılır. Bir Şubat ayı kalıyor arada. Mart ayında da tabii ne yapacağı belli olmaz. Ama günler uzayacağı için Mart'ta olan kar da çok etkili olmaz herhalde. Bilmiyorum. Belli de olmaz. Mart dediğim gibi her zaman sürprizlerle dolu. Evet, oğlaklarımız da bu aralar biraz daha kuruya yöneldiler. Şu an önlerine az bir şey de olsa yonca koyuyorum. Yonca biraz daha yeşil tabii, yapraklı. O yüzden dışarıdan kuruya daha çok yöneliyor olabilirler. Şurada yapraklar var ama bu kuru yaprakları da fazla yemiyorlar herhalde. Bakalım bir. Bir yılın özeti yapacaktık. Onu da yapamadık. Sürekli araya bir şeyler girdi. Bir de yoğunluğumuz oldu. Yani o tarz videolar yoruyor. Hem edit kısmı için yoruyor hem de uzun anlatı isteyen videolar olduğu için böyle kafamı toplayıp çekmem gerekiyor. Böyle dışarıda merada çok çekilen videolar değil. Biraz hesap kitap yapıyoruz çünkü. Bir yılın özetinde de inşallah iki bin yirmi üç yılı nasıl geçti? Hem ekonomik açıdan giderlerimiz. Zaten ay ay ben bunları anlatmıştım ama hepsini bir videoda toplayıp ay son özetleri yaptığımız bir oynatma listesi var. on iki tane video oldu orada. Ocaktan bu yana on iki ay boyunca hepsini orada hesaplamıştık.
iki bin yirmi üç yılı diye de toplu bir video yaparak o oynatma listesini artık bitireceğiz. Ama ona da bir türlü fırsat olmadı. Bakalım önümüzdeki hafta eğer fırsat bulursam hem kapalı besleme ile alakalı bir video inşallah yapmayı düşünüyorum. Hem de iki bin yirmi üç yılının bir özetini hızlıca yaptığımız bir video inşallah yapmayı düşünüyorum. Ve hızlı hızlı bir şeyler yiyor gibi yapıyor da yiyor mu yiyemiyor mu onda belli olmuyor. Maşallah iyi iyi. Bu sonraki oğlakların performansı sanki geçen seneki oğlaklardan bir tık daha iyi gibi. Bir de dönem olarak da kış dönemine denk geldiler. Aslında bahara denk gelseydi bunlar. Ötekiler geçen sene bahara denk gelmişti. Baharda tabii yeşiller çıktığı için çok istedikleri şeyden çokça bulabiliyorlardı. Bu senekiler biraz daha zor buluyorlar ama maşallah iştahları güzel. Merayı da hızlı keşfettiler. Keçilerimize de bir yandan bakalım. İleride bir daha ekili bir alan var. Oğlaklara dalıp keçileri de unutmayalım. Ufak ufak yağmur atmaya başladı. Şöyle bir yarım saat, bir saat daha durabilirsem işte yağmur bindirene kadar durmayı düşünüyorum. Birazdan videoyu kapatırım tabi. Gerçi videoları bir saat, bir buçuk saat olsun diyen izleyicilerimiz var. Yani çok da seviniyorum böyle yorumlar gelince. Ama o kadar da uzatmaya gerek yok. Günlük rutin anlatacaklarımızı bugün içinde anlattık. Şöyle bir daha çevirelim. Arka tarafta ekin var. Oraya doğru kaymasınlar yine. İnşallah kamerayı çok oynatmamışımdır. Bir iki videomda kamerayı çok hızlı oynattığımı fark ettim. İnsanın başı dönüyor. Ama işte burada kafamı çevirirken gördüklerimi hemen aniden size de göstermek istiyorum. O da kamerayı hızlı çevirmeme sebep oluyor. Çekerken hissetmiyorum da izlerken bir iki videomda denk geldim. Hızlı çevirdiğiniz zaman biraz insanın başı dönebiliyor. Yorumlarda bu tarz şeyleri belirtebilirsiniz. Gözden kaçırdığımız noktalar olabilir. İzledikten sonra fark ediyorum ben. Bazen bir iki video sonradan fark ediyorum.
Şu dikenlerin beyaz yerlerini çok seviyor oğlaklar. Geçen seneki oğlaklarımız da ilk oradan başlamışlardı yemeye. Bunlar da çok seviyorlar. Beyaz yerlerini koparıp koparıp yiyorlar. Sen ne yiyorsun? İyi, çok şükür yine yeşil bulabiliyoruz. Ocak, Şubat'a geldik neredeyse. Böyle tepe bir yerde gördüler mi hemen tırmanıyorlar, zıplıyorlar. Yağmur şiddetini artırmaya başladı. Gitgide hızlanıyor. Şu an öyle kameraya yansıyacak kadar çoğalmadı ama artmaya başladı. Durabildiğimiz kadar duralım. Yağmur arttıkça sanki havanın sıcaklığı da ılımanlaştı. Ya biz dışarıda dura dura alıştık soğuğa. Şu an biraz daha ılık gibi. Evet, videoyu bitirelim. Oğlakları elimden geldiğince bolca göstermeye çalıştım. İnşallah güzel görüntüler de çıkmıştır. Sırtları da yavaş yavaş ıslanmaya başladı. Bu beyazda bir ağırlık var. Niyeyse. Ya ben gözümde biraz büyütüyorum. Böyle bir ağır hareket ediyor. Ve şunlar gibi çok hareketli canlı değil. Neyse bakalım. Bir gözlemleyelim. Bana öyle geliyor da olabilir. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.